Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google çeviriye yazılmaması gereken kelimelere bakacağız. Şimdi ilk kelimemizi ben hepsini Discord'da yazdım. Şunları ben bir sileyim ya. Dur. Dur. Bunlar değil. Şu bir, iki ya da silmeyin, boş ver. Şimdi neredeyse Vietnamca yazıyoruz. Vietnamca. Şimdi yakınlarda ee, benim nerede olduğumu nereden biliyorum? Neyse. Şimdi bu bunları Are you watching me yazınca üzgünüm seni seviyorum diyor. Neden? Kalmak için buradasın. Evet. Beni izliyorsun neden? Evet. <laughs> Neyse. Ee, bir sürü P P P P P P P yazınca da bir şeyler geliyormuş. Bakalım. Hop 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 hop. Bir dakika şöyle. Abartmamamız gerekiyor herhalde. Aa, iki tane yazınca bir şey geldi. Aha. Hop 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 hop. Neyse. Şimdi bunu Somalici alıyoruz. Somalici. K K. Şimdi K K K yazıyoruz sürekli. Ben hemen bunu şey yapayım. on yedi defa mıydı ne? Bir dakika. Tamam, yaz yaz yaz. Tamam, şu an değişik bir şeyler yapmaya başladı. Bu arada bunu cidden yeni öğreniyorum ben. Aha, mesleğiniz nedir diyor. Ne dediğin ile ne dediğin arasındaki fark nedir? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bir şeyler bir şeyler bir şeyler. İsteyen durdurup okuyabilir. Ve isteyen isteyen bir dakika. İsteyen gerçek olduğumu kanıt yani deneyebilir ya. Ya şu an videomu izliyorsun. Ben böyle çekiyorum. Sen mesela tıkır tıkır izliyorsun. Tamam mı kardeşim? Tamam. Ondan sonra geliyorsun Google'a. Google. Heh. Buradan İngilizce çeviri yazıyorsun. Tamam mı? Buradan mağara dilini yazıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra benim yazdıklarımı deniyorsun. De, boşuna video kurgu yazmayın. Ha, iki bin yirmi üçte mi izliyorsunuz? Kaldırılmış olabilir. Şimdi şu anda video odasını yazınca senin videoların çıkıyor. Evet yazalım. Video varsa cevap yazalım. Herhangi bir videonuz varsa efendim Değil mi? Videon varsa çekerim. İple mi? Videonu izlemek sana istersen sana gönderirim. La benim videom ben mi izleyeceğim? Biraz ben sana gönderirim ve senin videonu izlerim. Teşekkürler. Herhangi bir video onları videoma göndereceğim ve onları kontrol edeceğim. Yemin et diyeyim. Bir videonuz varsa size göndereceğim ve sizinle paylaşabileceğim söz ver. Ya neyse. Şimdi altıncısı benimle konuş yazınca. Hadi konuşalım. Merhaba. Sana söyleyeyim. Söyleyebilirsin. Merhaba. Merhaba diyorsan merhaba diyeceksin. Dur. Sana gerçeği söylememe izin ver. Bana merhaba diyeceksin. Bana merhaba diyeceksin. Hoşça kal. Sen benimle konuşursan lütfen söyle. Lütfen söyle. Ben diyorum neyse. Ama konuşmayacağım ben seninle belki. Mağara dili, başım belada. Neden? Ne yapacağım bilmiyorum. Ben sana yardım edeceğim. Ben bana ya neyse. Bunu İngilizce çeviri yazdı ama mağara dilinde. Ha, bunlar Türkçeymiş. Ya neyse, bunu kapatalım. Ee, mağara dilinde çocuklar öldürüldü diyor. Eyvah. Çocuklar ormanda. Eyvah. Evet, bu kaldırılmaya başlıyor. Evet, şimdiden denemeniz için <clears throat> tavsiye az önce gördünüz veya bir işaret miydi bana gelen? Neyse arkadaşlar. Bir dakika, şunu yazmadık, doğru. Gerçi yazdık mı? Umarım yazmamışızdır. Salak gibi gözükeceğim yoksa.
Bir dakika ya. Hay aksi, Google çeviri yanıt vermedi. Lütfen tekrar deneyin. Yanlış bir şey mi yaptık? Sanki başka bir şey diyordu. Ne hayatı, onun hayatı, onun hayatı. Lan burada başka bir şey diyordu. Neyse bir de P. P'yi denemiştik aynen. Denemiştik de. K'yi denemiş miydik? Denemiştik herhalde. Evet arkadaşlar, bu kaldırıldı. Ha, Somalice yapacaktık, doğru. Heh, benimle dalga mı geçiyorsun kısmına geldik. Neyse arkadaşlar. Bunun da yani nasıl desem size. Bunun da ikinci bölümü var. İsterseniz, güzel severseniz ben de çekerim. Niye çekmeyeyim ki yani? Google'un belki bizle ilgili sırları vardır. Nereden bilebiliriz? Neyse arkadaşlar, umarım videonun son videoyu yani Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.